Hello! Efekan'ın maceralarının sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerin de istediği gibi Efekan ve arkadaşları okulda aşı olacak. Bakalım Efekan aşı olurken nasıl tepki verecek? Ama videoya geçmeden önce Efekan'ın maceraları devam etsin istiyorsanız bu videoya en az yüz elli bin like atmayı unutmuyoruz. Yani yüz elli bin az dedim açıkçası, iki yüz bin falan olursa güzel olur. Ayrıca beni severek takip ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha önceden hiçbir videomda bildirimleri söylememiştim ama aslında bildirimlerin ne kadar önemli olduğunu sonradan fark ettim arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, sonra bildirimlere tümü diyorsunuz. O zaman benim attığım her video size bildirim olarak geliyor ve önünüze daha fazla düşmeye başlıyor. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Evet çocuklar, ikindi kahvaltılarınızı da bitirdiğinize göre bugün de okulun sonuna geldik.
Evet öğretmenim, sizin dediğiniz gibi bitirdim ben.
Sonunda bitti, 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 bitti.
Efekancığım çok sevindin bakıyorum. Ama içeceğini içmemişsin, önce içeceğini içsen.
Ya öğretmenim ben doydum.
Aa olmaz ama hadi bak.
Peki.
Ne yapıyor bu sümüklü çocuk?
<laughs> Galiba hıçkırık tuttu.
Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım.
Ne oluyor ya?
Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım, yıldız.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli.
Bu şarkının adı ne? Çok güzelmiş.
Hayallerde saklandım. Üstelik şimdi Spotify'dan dinleyebilirsiniz.
İyiymiş oğlum. Bütün yaz artık bunu dinlerim.
Dinlersiniz dinlemesine ama ondan önce sizlere bu izin belgelerini dağıtmam gerekiyor.
Ne belgesi öğretmenim?
Yarın okulda aşı olacaksınız çocuklar.
Ne?
Aşı mı?
Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden yanında yedek izin kağıdı var. Al bakalım. Bunu da yapacağını biliyordum. O yüzden hepinizin ailesine mesaj attım. Yani kısacası aşıdan kaçış yok arkadaşlar.
Efekan gel bakalım hadi.
Hoş geldin Efekan.
Muzaffer Hanım merhaba, servisle Efekan'ı getirdik.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ee, ödevin var mı bakalım?
Yok, ay şey var.
Tamam o zaman sen içeri geç, ben sana içecek bir şeyler hazırlayayım.
Telefonunu bulup o mesajı silmem lazım.
Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyordum anneciğim.
Yoksa bunu mu arıyorsun? Sen hiç merak etme çünkü zaten ben o mesajı okudum. Hafta sonu kuzenin Ersin'lere gideceğiz. Teyzen yazmış. Hem sen niye istemiyorsun bakayım?
Ersin mi? Oh.
Başka ne olacak? Ay bir mesaj daha geldi dur. Aa, Yarın okulda aşı mı oluyorsunuz siz?
Anne, çok hastayım ben. Yarın okula gitmesem.
İyi aşı olunca turp gibi olursun.
Ya da şey, çok enerjim çok. Popçu popçu popçu. O yüzden yarın okula gidip aşı olmama gerek yok. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Var. Bundan kaçış yok canım. Ayrıca sinek ısırığı kadar küçücük bir iğne yani. Korkak mısın oğlum sen?
Değilim ama iğneye alerjim var.
Bak hele bak, laflara bak.
Gitmesem.
Olmaz.
Lütfen.
Olmaz.
Olay.
Olmaz.
Hayır. Nefesim yetmedi lan.
Ertesi gün.
Ay hadi geç bakalım okula Efekan.
Ya aşı olmak istemiyorum anne.
Hadi hadi.
Anne gitmiş.
Efekancığım gel bakalım. Korkma korkma gel hadi. Evet geç bakalım Efekancığım.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
Neyi istemiyorsun sümüklü çocuk?
Hiçbir şey demedim.
Yoksa aşıdan korktun mu?
Yo, erkek adam korkmaz ki.
Öyle mi? O zaman niye istemiyorum dedin?
Ya size ne oğlum?
Korkuyorsun, kabul et.
Asıl sen korkuyorsun.
Hmm, hiç de bile.
O zaman ilk önce sen aşı ol.
Ne?
Merhaba.
Aa, merhaba doktor bey.
Yoksa korkuyor musunuz? Korkmalısınız. <laughs>
Galiba şimdi mıçtık.
Şaka yaptım çocuklar ya. Korkmanıza hiç gerek yok.
Çok komikmiş.
Elim o kadar hafif ki sinek ısırığı kadar bile hissetmeyeceksiniz. Hocam nerede yapalım işlemi?
Siz isterseniz yan sınıfa geçin, ben öğrencileri sıra sıra getireceğim.
Tamamdır, o zaman ben yan sınıfı hemen ayarlıyorum.
Oo, öğretmenim önce sena aşı olmak istiyormuş.
Ne? Ben öyle deme.
Peki madem Senacığım bu kadar istekliysen.
Evet hocam, sırayla öğrencileri alabilirim.
Ya sen ne şeytansın sümüklü çocuk.
Madem korkmuyordun o zaman önce git de sen ol.
Doğru diyor. Demin Efekan'a korkak diyordun, bir de seni görelim.
Hı, siz bir de erkek olacaksınız. Aşı nasıl olunurmuş izleyin ve görün.
Hadi bakalım Senacığım geçelim.
Bye bye. <laughs>
Merak etme, hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Acıyacak mı?
Hayır.
Kaçın, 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 kaçın. Oh, kaçın, kaçın, çabuk kaçın, kaçın, kaçın.
Arkadaşlar sessiz ama yok bir şey.
Kaçın. Sen iyi misin? Şşt, sana diyorum gıcık kız, iyi misin?
Değilim. Çünkü çok iyiyim. <laughs>
Kandırdı mı bizi?
Şaka yaptım. Hepiniz nasıl da korktunuz değil mi? Böylelikle de senden intikamımı almış oldum.
Pislik.
Doktor aşı bandı bile taktı.
Size yok bir şey demiştim değil mi?
Bu yaptığın hiç hoş değil Senacığım. Seninle rehberlikte görüşeceğiz.
Ama öğretmenim bana bu şakayı Efekan yap dedi.
Ne? Yalan söyleme bir kere.
Efekan seninle de görüşeceğiz. Şimdi hepiniz uslu uslu oturun ve sıranız geldiğinde aşılarınızı olun. Doktor bey bekliyor. Hem korkulacak bir şey yokmuş değil mi Senacığım?
Evet öğretmenim, korkacak hiçbir şey yok. Örnek öğrenciniz olarak sticker alabilir miyim?
Hmm, doğru. Peki madem aşısını olan herkese benden sticker.
Wow.
Öğretmenim ben olurum, ben olurum, ben olurum, ben olurum.
Öğretmenim ben olurum. Öğretmenim ben olayım ben ben.
Önce sen olduğun için sana pembe ve en büyük yıldızı veriyorum Senacığım.
Çok güzel.
Ben olacağım öğretmenim, ben ben. Gel hadi bakalım, üç saniyelik iş.
Yapabilirsin, sen korkak değilsin, sen cesur bir erkeksin.
Yoksa hala korkuyor musun? Herkes aşı oluyor, sen korkudan olamayacaksın.
İzle de gör.
Kanka acımıyor, merak etme.
Korkma zavallı şey.
Biz senin arkandayız. Vay, en son sen mi kaldın ufaklık?
Hı hı.
Merak etme, otur bakalım böyle, hiç acımayacak. Merak etme, hiç acımayacak, hissetmeyeceksin bile.
Oo. Aa.
Daha yapmadım ki, sadece pansuman yaptım koluna.
Biliyordum zaten. İstemiyorum, istemiyorum, vazgeçtim.
Şimdi sakin ol, derin bir nefes al.
İstemiyorum, vazgeçtim.
Sakin ol.
Olamam, olamam.
Efekan, bak burada ne var?
Hı? Oo, sticker.
Bitti.
Oldu mu?
İşte bu kadar. Hadi gel bakalım.
Evet, bütün öğrencilerin aşıları bittiğine göre benden bu kadar.
Aşı oldum, aşı oldum, aşı oldum.
Efekan al bakalım sticker.
Bir sticker'a kanacak adam mıydım lan?
Hım.
Kız gibi bağırdın.
Hiç de bile, sesimi bile çıkarmadım. En cesur bendim.
Eminim öyledir. <laughs>
Aslan gibi koluma aşı yaptırdım.
Bir dakika. O kolundaki şey ne?
Hı? Hiç, hiçbir şey.
Ana, ne yaptın sen yoksa?
İşte şimdi yakalandın. Öğretmenim hile yapmış.
Efekan, hepimizi kandırdın mı?
Hmm. İyi ama doktor nasıl anlamadı?
Arkadaşlar senaryo gereği.
Berra abla sen misin?
Evet Efekan ve kaçmalısın.
Gittim ben.
Efekan hemen buraya gel.
Burada işim bitmemiş.
Aa!
Çabuk gel. Arkadaşlar Efekan'ı yakalayana beş sticker birden hadi.
Yakalayın!
Koşun koşun.
Eve girdi, eve girdi, koşun!
Sizin için aşı oldum. Bu videoyu rekor beğeni yapıyor muyuz? Yapalım. Yaklaşmayın. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kaçışın yok ufaklık.
Bildirimler önemli. Gelmeyin.